Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz ve yine ee, dört versus dört atacağız bu sefer. Bu sefer yanımda başka arkadaşım var, Yunus. Şimdi hiç bekletmeden başlayalım arkadaşlar. Yenilirsek de bir şey olmaz artık. Bu arada arkadaşlar, önceki videomda da dediğim gibi yüz abone olursa, aranızda P U B G oynayanlar da varsa ee, I D'nizi söyleyin. Sizi arkadaş olarak ekleyeceğim. Birlikte oynayabiliriz belki. Birlikte video çekebiliriz. Eğer bin abone ne oldu lan? Acil oyna. bin abone olursak, bir öyle gelişirsek bin, iki bin, on bine falan gelirsek aranızdan beş kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Elite Pass'ta yüz bin falan olursa. Abi girdiğimiz gibi öldük ya. Şu tur bitsin başlayacağım ben. Nereye sıkıyor lan bu?
Takıma botlar geldi. Adam duvara ateş ediyor. Lan adam daha görmeden ateş ediyor bu ya.
Bekle, ben sesimi kapatmışım. Aha, bu da öldü. Tamam, ben başlıyorum. Bitireceğim oğlum. A M R seç, tamam mı? A M R M yedi yüz altmış iki. M yedi yüz altmış iki. A M R. Helal.
Marked a location.
Neredeler lan?
Marked a location.
Aha, şurada adam gördüm. Ne?
Gel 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 gel. Gel bana gel bana gel bana gel. Bu kim? Başka da var.
Abi. Oo.
Ay, sıyırdı sıyırdı sıyırdı.
Oo.
Adam benim burada.
Senin orada mı?
Burada sıkıyor. Bir yerde yok yok. Şu yani buradan sıksak tutar mı? Burada gördüm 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 adamı gördüm. Bak ilerideki ağaca doğru gidiyor. Yasin doğru.
Bak beni gördü.
Net ya. Net arkadaşlar.
Hello. Oynamıyor galiba. Yok oynuyor. Abi ya. Aga be.
Bas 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 bas. Lan ne yapıyor bu ya? Ben bir
Lan.
Lütfen.
Abi bunlar ne ya? Gel Yunus öleceksin. Bayılacaksın.
Bu sen.
Evet.
Ya ben de diyorum bu kim ya?
Lan. Abi gelemeyecek.
Orada bunlar
Bitireceğim lan. Oo. Yunus gel, Yunus gel. Yunus gel.
Marked a location.
Ağacın oraya pusmuş.
evet şunu yaptım. Abi herkes bu arada gidiyor sırayla.
Abi nereden sıktı?
Nerede? Silah ses gel gel buraya gel buraya gel buraya gel.
İyi
Evet buralarda. Bence ileriden var. Birazdan buraya gelebilir ha.
Abi bunlar çok zorlayacak. Abi nereden sıkıyor ya?
Abi. Gel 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 gel.
Aha gördüm ya.
Gördün mü? Konum at konum at.
Şurada. Şurada.
Ya gel gelmesin gelmesin sen bak bak.
Geliyor geliyor geliyor.
Di.
Dikkatli ol. Geldi. Gitme sakın gitme.
Sakın kurtarma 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 kurtarma.
Kurtaramam artık.
Adam gelsin. Gel adam. Adam.
Hadi be.
Adamlar pro.
iki vs iki atıyoruz bu arada.
Pro çıktı. iki vs dört.
iki vs iki.
Ha.
Onlar da iki kişi.
Abi. Şansa bak ya. Ben şuradan bir A V M alacağım artık. A V M al. Bunu geliştir abi. Ne yapayım böyle? P doksan. Molotof var. Gördüm gördüm. Geliyor geliyor sana doğru geliyor evet. Evet. Ben sıktım yanlışlıkla.
Aa!
Kurtaramam.
Adam çok iyi keskin nişancı.
Nereden bildin? Nereye? Benim yanıma mı geliyor? Göster hadi. Göster bana, göster bana.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Tamam. Geliyor mu yani?
Abi gel çıkar.
Yok yok yok.
Adamlar çok iyi.
Kapattın mı?
<laughs> Hmm. Arena oynuyor o zaman. Temalı arena.
Spirit, disparity, balance, bursting at the seams.
Bilmem ne. Çok iyi olsun.
Ha ha. Disillusion, disturbing outside. Maybe it's time we turn the
Hadi gel sen de temalı arena oynayalım.
Geldim.
tide. Fire and water combine make steam. Wind and earth can make the strongest quake. The best of us becomes a team. It'll only be too easy to say. Winner, winner, chicken dinner. Nothing, no nothing. Nothing's getting in our way. No, nothing, nothing, nothing's getting in our way. In every attack, I'll have your back as we're charging like bats out of hell. And we'll hold our ground and we won't back down till we're ringing the victory bell.
Hadi gel sen de bekliyoruz şimdi.
Together we're a force that can't be tamed. And nothing's getting in our way.
Hazır verdi. Dur bekle.
Our hearts are screaming, beating for more.
Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi.
Dreaming of what nightmares were before.
Aha. Abi botlar geldi, botlar.
I sing.
Şu kırk üç iyi oynar. otuz sekiz. Diğerleri çok iyi değil. <laughs> Oo, bizde de elli sekizlik var.
Bizde en düşük kırk beş.
Yani sen. <laughs>
İki tane. Sen kaçsın?
Yo, ben kırk dokuzum.
kırk dokuz. Hadi yok, yok, yok.
Öldük bence. Ha tamam.
Oo.
Daha yeni başlamış.
Sıkıyorlar bence.
Burada.
Nerede nerede nerede?
Oha.
Oo.
Adamlara bak. Bize pusu yapmışlar.
Abi.
Hadi hadi hadi. Abi üç versus bir atıyorum, gelin lan. Helal.
Birini aldım. Birini daha aldım.
Hadi. Helal.
Ben iyi gidiyorum.
Çıldırıyor. Helal helal.
Hadi bakayım. Can yok, can yok.
Helal lan. Helal. Ay. Geberdim. Alırsınız onu. Çok çekişmeli olacak bu arada.
Ha, bana mı sıktı? Bana mı sıktı? Bana mı sıktı?
Önümde.
El bombası geldi.
Helal. Tamam. Hadi yeneceğiz bu turu.
Aşağıda pusuyor. Merdivenin Yanında. Hey arkamda arkamda arkamda.
Hayır ya, yapma abi. Yeniliyoruz.
Gel gel gel. Şurada şurada gitti. Ay yanıma
Ya oynamıyormuş zaten.
Yanlış.
Cover me! Reloading! Cover me!
Orada.
Free for the red team!
Ya nereden sıktı o?
Marked a location.
Abi ya. Yaşatmayacağım oğlum sizi.
The red team is in the lead.
Abi bu ne?
Aha gördüm ben gördüm.
Gel gel gel.
Expired!
Bu paylaşsam
Reloading! Cover me!
Oha arkamızda. Abi ne yapıyor bunlar?
The red team is unstoppable! Cover me! Reloading!
Alt alt alt.
Cover me!
Aa, az önce
Yatın lan aşağı. Nasıl ölmedi o? Abi ya. Hadi yenin şu botları.
Abi canım.
Aa, oha. Oha.
Bir şey diyeceğim. Bir ve üç
Is about to win.
Yat aşağı.
You're about to win.
Hepsi aşağıda.
Ya öl artık ya. Alın onu. Abi iki vs bir, iki vs bir gel gel.
Heh, geliyorum.
Ay sakın ölmeyin. Hadi yat aşağı. İşte bu. Abi nasıl da yatırdık. Oo. İşte bu.
İşte budur. Çok güzeldi bu arada. Acayip iyiydi. Gel bir tur daha tak.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, burada görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzu iki ya da üç gün sonra atabiliriz arkadaşlar. Görüşürüz.